Deve, suda boğulmadan altmış litreye varan miktarda su içebilir. Eğer sana deve hakkında herkesin yanlış bildiği bir şey olduğunu söylesem şaşırır mıydın? Su bulduğunda tüm gövdesini eğip kamera ona aşağıdan bakarken sadece beş dakika içinde neredeyse altmış litre kadar su içer. İnsan vücudu ise tek seferde bu kadar sıvı alsa tehlikeye girerken devede suyun büyük kısmı anında kana karışmaz. Önce midelerinde saklanır. Çöl zeminine paralel ilerleyen bir çekimde tüylerinin dış kısmında ince bir ter tabakası oluşur. Buna rağmen hala hayatta kalabilmelerinin asıl sebebi ne olabilir? Hele gece çöktüğünde soğuk mavi ışık altında uyuyan kalabalık deve grupları görülüyor. Cevap yaşam mücadelesinin görünmeyen tarafında saklı. Zaten iklim krizinin her yıl daha da yakıcı hissedildiği yerde yaşayan hayvanlar için bu yetenek vazgeçilmez değer taşıyor. Daha fazla gizli hayvan hikayesi için takipte kal.